Soru 39'a geçelim haydi. 39. soru. El mutesaddi bi diraseti li qadaya el mer'etil arabiyyeti yuvacihu fi aglebil ahyani el adide min rududil fi'lil mujtema'iyyeti. Yine bir isim cümlesi bakın. El mutesaddi bir diraseti li qadaya el mer'el arabiyye. Arap kadınının meselelerini incelemeye alan, inceleyen kişi. Burada el mutesaddi müpteda. Bize bir haber lazım şimdi. İşte bakın şurası haber. Cümlenin haberi. Haber cümlesi. Yuvacihu karşılaşır. Karşılaşmaktadır. Fi aglebil ahyani genellikle. Şu fi aglebil ahyani genellikle. El adide min rududil fi'l müctemaiye. El adid ne demek? Çok sayıda demek değil mi? Efendim çeşitli anlamında da değerlendirebiliriz bunu. El adide çeşitli şunlarla karşılaşmaktadır. Neylerle karşılaşmaktadır? Efendim rududil fi'l el müctemaiye toplumsal tepkilerle karşılaşmaktadır. Raddu fi'l neydi? Tepki, reaksiyon. Rududul fi'l onun çoğulu. Yani raddu fi'lin çoğulu rududul fi'l. El muçtemaiye toplumsal. Peki o zaman toplumsal tepkilerle, çeşitli toplumsal tepkilerle karşılaşmaktadır anlamını taşıyor cümle. Şimdi bu soruyu nasıl bir yöntemle çözeceğiz? Şöyle bir yöntemle çözeceğiz. Öncelikle cümlenin öznesi şu. Nedir o? Arap kadınının meselelerini ele alan, meselelerini inceleyen kişi. Peki bunun haberi ne? Bunun haberi şurası. Karşılaşır, karşılaşmaktadır. Arkadaşlar isim cümlesinin haberi Türkçe cümledeki, dilimizdeki Türkçe cümledeki yüklemi karşılar. Bu bilgiye sahipsiniz ama ben önemine binaen tekrar etmek istedim. O yüzden bunu tekrar söyledim. İsim cümlesinin haberi dilimizdeki yüklemi karşılar. Peki A şıkkında karşılaşmaktadır. Olabilir mi? Olabilir. B şıkkında yol açmaktadır diyor. Yol açmakta nerede ki? Yol açmaktadır diye bir fiil var mı cümlede? Arapça cümlede. Yol açmaktadır diye bir ifade geçmedi. O yüzden eliyorum bunu. C şıkkına bakalım. Arap kadınının olumsuz tamamını okumaya gerek yok. Ben yükleme gideyim doğrudan. İnceleme konusu olmaktadır. İnceleme konusu olmaktadır. Yüklemden kaybediyor. Yani cümlenin kalan kısımlarını okuyarak zaman kaybetmeme bile gerek yok. D'ye bakalım.
<clears throat> Göğüslemeyi gerektirir. Tepkileri göğüslemeyi gerektirir. Cümlenin yüklemi bu. Tepkileri göğüslemeyi gerektirir. Evet. Gerektirir daha doğrusu. Yani hani ben bütün cül olarak alıyorum. Yanlış olduğunu ortaya koymak anlamında. Peki önleyebilmektedir deniyor. Bakın şurada önleyebilmektedir. Bolu, Ceyhan, Denizli, Edirne gitti. <clears throat> Sorular çözerken nasıl hareket ettik? Sürekli işe özne yüklem tespitinden başladık. Özneyi bulduk, yüklemi bulduk, doğru cevaba ulaştık. Doğru cevap Adana diyorsunuz hepiniz birden. Evet, ben de hepinizi tebrik ediyorum. Gayet güzel. Evet. Peki Arap kadınının meselelerini incelemeye alan kişi genellikle çeşitli toplumsal tepkilerle karşılaşmaktadır. Evet, şurası Arap toplumunun, düzeltiyorum, Arap kadınının meselelerini ele alan kişi, incelemeye alan kişi, tamam mı? Şöyle. Efendim, genellikle burası ne? Fi alebil ahyan. Efendim, şurası fi alebil ahyanı karşılar. Ondan sonra karşılaşmaktadır. Yuvacihu. Bunu da şöyle sarı renkle seçelim. Karşılaşmaktadır. Neyle karşılaşmaktadır? Efendim, çeşitli toplumsal tepkilerle. Şurası. El adide min rududel fi'lil muctemaiye. Çeşitli toplumsal tepkilerle karşılaşmaktadır. Evet, bakın dışarıda kalan hiçbir unsur yok. Bütün kelimeler, Türkçe cümledeki bütün kelimeler Arapça cümledeki kelimeleri karşıladı.